Mesela bugün bir kardeşimiz gelmişti. Onunla konuşuyorduk. yirmi beş otuz hayvanı varmış. Yani sayı olarak da iyi. Bitkisel üretim de yapıyor. Hayvan başı yedi litre süt aldığını söyledi. Dedim ki kardeşim yedi litre süt nedir yani? Biz bunu dağdan geyik yakalasak ondan sağarız zaten iki üç litre süt. Sen yedi litre nedir? Sen yedi litreyle bu işi nasıl yapıyorsun? Yapamazsın. Ben dedim yarından itibaren seninle bir ilgileneyim. Kaba yemlerin neler, kesif yemlerin neler, hayvanların ırkı nedir, gebelik durumu nedir? Dolayısıyla buna benzer insanların var olduğu bir alanda istatistiki bir çalışma yapmak da mümkün değil. Bir veri almak, bununla bir politika yürütmek, e, ya ülkemizin eksiğini tespit etmek, üretim planlaması yapmak, ihtiyacı karşılayacak kadar çiftçimizin, hayvancımızın olup olmadığını bilmek. Açıkçası bu anketler sonucunda benim de kafam karıştı.